Evet. Peki İsmail Hoca, benim kurtuluşa erişim var mıdır?
Bakın Davut Bey, aklınıza Hazreti Vahşi gelsin. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Güneş batıdan doğmadan kim tövbe ederse Allah Celle Celaluhu onun tövbesini kabul eder. Bu haftada Peygamber Efendimizin kutlu doğum haftası. Bu haftayı çok güzel geçirmek gerek. Çocuklara şeker olur, lokum olur. Bu tip şeylerle çocukları sevindirmek gerek.
Hocam sözünüzü kesiyorum ama babama bir şey anlatmak istiyorum.
Tamam.
Babacığım biliyor musun? Peygamber Efendimiz çocukları o kadar çok severmiş ki bir keresinde bir tane çocuğun çok sevdiği bir kuşu vefat etmiş ve Peygamber Efendimiz onun taziye ziyaretine gitmiş.
İşte biz böyle bir büyük peygamberin ümmetiyiz.
Hocam peki bu kutu doğum haftasını nasıl geçirmemiz gerekiyor?
Tesbihlerle, salavatlarla, Kur'an okuyarak, geçmiş